Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Big Family House ev turu ev turu yapıyoruz. Umarım seversiniz arkadaşlar. O zaman hemen videomuza geçelim. Şimdi burası Big Family House'un e, girişi arkadaşlar. Eşyaları ben kendim koydum. Hem de ev turu yapacağım. E, şimdi burada zilimiz var. Sonra ben buraya böyle mektup şeyi koydum. Buraya böyle bir e, mum koydum. Sonra kapı açılıyor. Açıyoruz kapıyı. Girelim hemen evimizin içerisine. Burada arkadaşlar bebek <laughs> arabası var. Anahtarımız, el dezenfektanı dışarıdan gelince eve. Burası arkadaşlar normalde ayakkabılık gibi, yani kaban falan yeri. Ben daha yerleştirmediğim için boş şu anda. Evet arkadaşlar, Big Family House aslında dışarıdan iki katlı gibi görünebiliyor. Ama normalde üç katlı. Şöyle bir e, şeyin arkasında üçüncü kat var arkadaşlar. Çatı katı. O zaman böyle asansörümüz var arkadaşlar. Bence asansörün içine bunu ben kendim koydum. Ee, sonra arkadaşlar bu tarafa doğru gidelim. Burası oturma odası. Nasıl olmuş? Bence çok güzel. Burada işte kayıt şey falan koyabiliyorsunuz. Kaset falan. Neyse. Sonra burası arkadaşlar yemek e, masasının olduğu bir yer. Burada yemeğimizi yiyip otur ay <laughs> yemeğimizi hazırlayıp burada yiyebiliyoruz. Sonra arkadaşlar burada böyle bir buzdolabımız var. Ve burası mutfak arkadaşlar. Tost makinesi vesaire vesaire var. Sonra bu tarafta bahçe var arkadaşlar. Bence Big Family House'un en güzel yerlerinden biri de bahçesi olması. Çok güzel bir bahçesi var arkadaşlar. Burada mangal e, paketten arkadaşlar mangal şeyi çıkıyor. Bir de böyle pişirebiliyorsunuz. Sonra ben buraya oturma yeri koydum. Burada işte e, hayvanlarım var. Uçurtma. Burada çocuklar eğlensin diye e, bir tane yer koydum böyle. Bahçe böyle arkadaşlar. Birinci katı bitirdik. Birinci katı gösterdik. Şimdi sıra ikinci katta arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ikinci katta böyle. Böyle arkadaşlar. Şimdi hemen sağ tarafa gidelim. Burası arkadaşlar banyo. E, bu arada buradakilerin hep buradakiler e, benim e, Big Family House paketi değil arkadaşlar. E, burada işte böyle duş alma şeyi var. E, banyo var. Sonra burası kirli sepeti gibi bir yer. Burada işte tuvalet var. Burası böyle çok sade, çok güzel oldu arkadaşlar bence. Ee, hemen sol tarafa geçersek burada köpek köpeğimin ve kedimin e, şey var, odası var. Aslında kedimin nerede olduğunu soruyor, soruyorsunuz arkadaşlar. Veterinere götürdük. O yüzden orada. Neyse burası böyle arkadaşlar. Buradan basınca yemek falan çıkıyor kedime, köpeğime. Ay canım. Burası arkadaşlar bebeğimin odası. Bebeğim de burada. Olivia'cığım. <laughs> Burada alt açma falan var arkadaşlar. Yani bebek odası tamamen. Burası benim yatak odam arkadaşlar. Burada böyle çekmecem falan var. Sonra böyle üstüm, gardırobum. Burası yatağım arkadaşlar. Böyle bence çok sade ve çok güzel oldu. Burası böyleydi arkadaşlar. Evet, sen de uyu bakalım. Burası böyleydi. Şimdi üçüncü kata çıkalım. Evet arkadaşlar, üçüncü katı yani çatı katını ben dinlenme gibi bir yer yaptım. Böyle arkadaşlar çatı katı da bence çok güzel. Ee, buralara ben böyle çiçekler koydum. Lamba falan koydum. Bu arada bunun kapısı farklı bir renk. Diğerlerinde beyazken bununki farklı bir renk. Neyse arkadaşlar, burası çatı katı da böyle bir yer. Burası böyle cam. Yani akşam olunca arkadaşlar burada oturacaksınız. Şunlardan içeceksiniz. Çok ferah yani çok güzel bir yer. Burası bebeğimle oynamak için oyuncakları var hatta yer arkadaşlar. Hatta bunu içelim. Hmm, mis gibi çok güzel. Hem de soğuk. Böyle arkadaşlar burası da üçüncü ve çatı katı. Evet arkadaşlar, Big Family House ev turum bitti. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Ee, kanalıma göz atmayı unutmayın. Bir sürü güzel videom var. Hepsini izlemeyi ve like atmayı unutmayın. Ve en önemlisi de abone, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, sizin için bu kadar uğraşıyorum ve sizden sadece iki tane şey istiyorum. Abone olmanız ve like atmanız. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Evet, videomuz bu kadardı. Görüşürüz.